Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Ne yapmıştık sizinle daha önce hatırlayın bakalım. Muharebeler dönemini hakkında bilgiler edinmiştik. Ondan sonra 1. İnönü Savaşı'nı kazanmıştık ve onun sonuçlarını talim olarak kodlamıştık. Neydi onlar? Teşkilat-ı Esasiye Kanunu, Afgan Dostluk Antlaşması, Londra Konferansı, İstiklal Marşı'nın kabulü ve Moskova Antlaşması'ydı. Sonrasında Misak-ı Milli'den verilen tavizleri ele almıştık. Açılan büyükelçiliklere bakmıştık birlikte. Şimdi ise arkadaşlar 2. İnönü Savaşı ile yolumuza devam ediyoruz. Bak sayın unutmayın demiştim. 1. İnönü, 2. İnönü, Eskişehir Kütahya, Sakarya Meydan Muharebesi ve Büyük Taarruz'du. Bu 5 savaşın ilk 4'ü bizim için savunma, son savaş taarruz savaşıydı. Bunun dışında 1. İnönü'de, 2. İnönü'de ve Eskişehir Kütahya'da benim komutanım kim? İsmet İnönü. Sakarya ve Büyük Taarruz'da komutanım kim? Mustafa Kemal Atatürk. <clears throat> Ve bu 5 savaşın ilk ikisinde, 1. İnönü ve 2. İnönü'de, bir de arkadaşlar son ikisinde Sakarya ve Büyük Taarruz'da kazanmıştım. Ortadaki savaşta yani Eskişehir Kütahya Savaşı'nda da kaybetmiştim. Şimdi 2. İnönü Savaşı ile yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar 2. İnönü Savaşı'na baktığımızda nedenlerini bir ele alalım. Sevr Antlaşması'nı imzalatmak iyi de bu 1. İnönü Savaşı'nda da aynıydı. Evet, burada da aynı. Sevr Antlaşması'nı imzalatmak istiyorlar bize. Bunun dışında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne son vermek istiyorlar. Ulusal kurtuluş mücadelesine son vermek istiyor Yunanlılar. Ve arkadaşlar hani Mondros ve Sevr'le bazı işgaller için karar vermişlerdi ya. O işgalleri hayata geçirmek istiyor Yunanlılar değerli arkadaşlarım. Ve 1. İnönü Savaşı'nda biz Yunanları ne yaptık? Tokatladık değil mi? Tokatladık ya. İşte onlara destek veren İngilizler diyor ki Yunanlılara, eğer böyle yenilmeye devam ederseniz sizin arkanızdaki desteğimizi çekeriz diyor. İşte Yunanlılar da İngilizlerin desteğini kaybetmek istemiyorlar. O yüzden bize 2. İnönü'de bir daha saldırıyorlar. Bu da bir savaş nedenidir. Ve arkadaşlar 1. İnönü Savaşı'nın intikamını almak istiyorlar. Neden? Karizmalarını çizdik çünkü. O yüzden bizden intikam almak istiyorlar. İşte bunlar arkadaşlar savaşın nedenleridir. Şimdi gelelim savaşa. Burada az bilinen bir bilgiden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlarım 1. İnönü Savaşı sırasında kim isyan etmişti? Hangi isyan çıkmıştı? Çerkez Ethem isyanı çıkmıştı. İkinci İnönü Savaşı içerisindeyken de arkadaşlar Koçgiri ayaklanması çıktı. Hangi ayaklanma çıkmış? Koçgiri ayaklanması çıkmış.
İkinci İnönü Savaşı sırasında çıkan ayaklanma neymiş? Koçgiri ayaklanması. Fakat biz bu ayaklanmaya rağmen, içimizde bir isyan çıkmasına rağmen, yine bizden Yunanlılar sayıca üstün olmasına rağmen İkinci İnönü Savaşı'nda da Yunanlıları püskürtmeyi başardık. İkinci Savunma Savaşımızı da İsmet İnönü'nün komutanlığında kazanmış olduk. İşte bu ikinci İnönü'nün sonuçlarını Fifi şeklinde kodlayacağız. Nasıl kodlayacakmışız? Fifi olarak kodlayacağız. Birinci İnönü'nün sonuçlarını talim olarak kodladık. İkinci İnönü'nün sonuçlarını ise Fifi olarak kodluyoruz. Bakın Fifi'ye baktığımızda Fransa Zonguldak'tan çekildi. Ne vardı Zonguldak'ta? Taş kömürü vardı. İstiyordun oğlum taş kömürü olan yeri. Hayırdır, neden çekildin şimdi? Çünkü korktular bizden. O yüzden Fransa Zonguldak'tan çekildi. İngiltere Malta'daki esirlerimizi serbest bıraktı. Hatırlarsınız. Misak-ı Milli'yi kabul edince İstanbul işgal edilmişti ve Mebusan Meclisi'ndeki vekiller sürgüne gönderilmişti. İşte arkadaşlarım o esirler, o milletvekilleri Malta'daydı bakın. İşte 2. İnönü Savaşı'nın sonucunda biz oraya esir olarak alınan milletvekillerimizi ve diğer esirlerimizi ne yaptık? Kurtarmış olduk. O zaman Fifi kodlamama baktığımda Fransa Zonguldak'tan çekildi. 1. F tamam. İ'de İngiltere Malta'daki esirlerimizi serbest bıraktı. İ de tamam. Tekrar dönelim Fransa'ya. Fransa TBMM'ye barış teklifi sundu. Hayırdır ya Fransa, neden, ne oldu? Korkuyorlar çünkü. Ayakları titriyor çünkü artık onların. Artık o direnmeyen Osmanlı yok karşılarında. Canı pahasına mücadele eden bir kurtuluş ordusu var karşılarında. İşte bu yüzden Fransa dedi ki aman aman ben bunlarla uğraşamayacağım dedi. İkinci İnönü Savaşı sonrasında ne yaptı? TBMM'ye barış teklifinde bulundu. Ve devam edelim arkadaşlar. İtalya Anadolu'yu boşaltma kararı aldı. Neden? O da korkuyor çünkü. O yüzden ulan zaten kandırıldık, 3 kuruş toprak verdiler diyor. Onu da TBMM'nin ordusuna yenilip de ordumu mahvedemem onun için diyor. Boşaltma kararı alıyor. O zaman baktığında şifren Fifi. Fransa Zonguldak'tan çekildi. İngiltere Malta'daki esirleri serbest bıraktı. Fransa TBMM'ye barış teklifinde bulundu. İtalya Anadolu'yu boşaltma kararı aldı arkadaşlarım. Ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk İsmet İnönü'ye bir telgraf çekti. Ne dedi arkadaşlar telgrafta? Uzun yıllardır Türk ordusu hiç iki savaş üst üste kazanamamıştı. Siz önce birinci İnönü'yü kazandınız, şimdi de ikinci İnönü'yü kazandınız. Siz orada yalnızca düşmanı değil, aynı zamanda bir milletin makus talihini de yendiniz dedi. Hangi savaş sonucunda çekilmiş bu telgraf? İkinci İnönü Savaşı sonucunda. Peki Kime çekmiş Mustafa Kemal Paşa bu telgrafı? Bu savaşı yöneten İsmet İnönü'ye çekmiş arkadaşlar. Ne demiş? Siz orada yalnızca düşmanı değil, aynı zamanda bir milletin makus talihini de yendiniz demiş. Şimdi gelelim arkadaşlar Aslıhanlar Dumlupınar taarruzuna. Bakın, daha Kuvayi Milliye Birliklerinin başındayken Ali Fuat Cebesoy ne yapmıştı? Kimseye haber vermeden taarruz hareketinde bulunmuştu. Ve mağlup olmuştu. Başarılı olamamıştı. Ne yaptık biz Ali Fuat Cebesoy'u? Alıp Gediz taarruzundan sonra Moskova'ya elçi olarak görevlendirmiştik. Burada da arkadaşlar aslında aşağı yukarı aynı şeyi yapıyor. Kim? Refet Bele arkadaşlar. Refet Bele diyor ki ani bir taarruz hareketinde bulunacağız diyor. Ve bu taarruz hareketi maalesef başarısız oluyor. İşte bu yüzden Refet Bele görevden alınıyor. Ya hocam Refet Bele neredeydi ki? Bak neredeydi değerli kardeşim bak. Ben demiştim ya size bu Anadolu olsun. Batı Anadolu'yu ikiye böldüm. Kuzeyine İsmet İnönü'yü atadım. Güneyine Refet Bele'yi atamıştım ben. Değil mi? Birinci İnönü ve ikinci İnönü'yü kazanmıştı zaten İsmet İnönü. Bakın Refet Bele burada habersiz bir şekilde Aslıhanlar Dumlupınar taarruzunu düzenleyince Refet Bele görevden alındı arkadaşlar. Refet Bele görevden alınınca bakın buradaki Batı cephesi birleştirildi ve komple Batı cephesinin yönetimi kime bırakıldı? İsmet İnönü'ye bırakıldı değerli arkadaşlarım. Batı cephesinin tek bir komutanı var artık, İsmet İnönü. O zaman unutma. Soru sana birinci İnönü'yü sorar, ikinci İnönü'yü sorar ama bunları yaparsın. Şifremiz var, oyumuz var, buyumuz var ama şuna dikkat et. Batı cephesi aşağıda verilen mücadelelerden hangisinden sonra birleştirilmiş ve Refet Bele görevden alınarak yönetim İsmet İnönü'ye bırakılmıştır? Aslıhanlar Dumlupınar taarruzundan sonradır bu olay. Peki Ali Fuat Cebesoy aşağıda verilen olaylardan hangisinden sonra Kuvayi Milliye'nin başından alınarak Moskova'ya elçi olarak görevlendirilmiştir? Gediz taarruzundan sonra. İkisine dikkat ediyorsunuz, birbirine karıştırmıyorsunuz. İkinci İnönü de böyle. Şimdi gelelim Eskişehir Kütahya Savaşı'na. Arkadaşlar benim üçüncü savaşım. Birinci İnönü, ikinci İnönü, Eskişehir Kütahya, Sakarya ve Büyük Taarruz. Hocam saymayın artık. Sayacağım kardeşim. Sayacağım, hafızalara bunu nakşedeceğim. Bak şimdi. Benim üçüncü savaşım Eskişehir Kütahya Savaşı ve Eskişehir Kütahya Savaşlarına baktığımda daha önce de söylemiştim. Ben burada mağlup oluyorum arkadaşlar. Bakın yine ben bir savunma savaşı yapıyorum. Fakat arkadaşlar yine burada Yunanlılar sayıca üstün ve bizi püskürtmeyi başarıyorlar, bizi yenmeyi başarıyorlar. Bunun üzerine İsmet İnönü arkadaşlar diyor ki Mustafa Kemal Paşa'ya çektiği telgrafta her şey bitti paşam diyor.
Mustafa Kemal ise ona hayır diyor. Her şey bitmedi. Her şey daha yeni başlıyor diyor. Sen orduyu Sakarya Nehri'nin doğusuna çek diyor. Allah'ım çıldıracağım, zekaya bakar mısınız? Orduyu Sakarya Nehri'nin doğusuna çekiyor. Neden? Arada doğal bir savunma hattı oluşturuyor çünkü. Doğal bir savunma hattı oluşturuyor. Yunanlılar Sakarya Nehri'ne girecekler de oradan karşıya geçecekler de gelip bizim askere saldıracaklar. Zaten nehrin içindeyken öldürürüz onları. Dolayısıyla <clears throat> Mustafa Kemal Paşa'nın orduyu Sakarya Nehri'nin doğusuna çek demesinin sebebi nedir? Doğal bir savunma hattı oluşturmak istemesidir. Arkadaşlarım, Eskişehir-Kütahya Savaşları düzenli ordunun tek mağlubiyetidir. Şimdi gelelim Eskişehir-Kütahya Savaşları'nın sonuçlarına bakalım. Hadi bakalım Melike, beni bu tarafa alır mısın? Eskişehir-Kütahya Savaşları'nın sonuçlarına baktığımızda mağlup olduk. Yerler kaybediyoruz. Bakın, Eskişehir kaybedildi. Afyon kaybedildi. Kütahya kaybedildi. Hatta Bursa arkadaşlarım kaybediliyor burada. Bilecik civarı elden çıkıyor burada. Yazayım onları da buraya. Bursa, Bilecik gibi yerlerde kayıplar veriyoruz yine. Ve arkadaşlarım, düşman Ankara'ya o kadar çok yaklaşıyor ki. Ankara'da ne var? TBMM var ya, TBMM. Top sesleri, bak düşman Ankara Polatlı'ya kadar gelmiş. Top sesleri meclise duyuluyor. Haliyle meclis elden giderse, Yunanlılar meclisi dağıtırsa her şey bitecek. Ve biz bu yüzden meclisi Kayseri'ye taşıma kararı alıyoruz. Meclisin nereye taşınması kararı alınmıştır? Kayseri'ye. Hatta Kayseri'de meclisin taşınacağı yer bile belli olmuştur. Fakat taşınmayacak sonradan. Meclisin Kayseri'ye taşınması kararı alınmıştır. İyi de İkinci İnönü Savaşı sonucunda İtalya Anadolu'yu boşaltma kararı almamış mıydı? Almıştı. Bir baktı İtalya, biz yenildik. Biz yenilince dedi. Dedi ben de kalayım. Ben niye boşaltıyorum? Buradan 3-5 parçada ben toprak alırım dedi. İtalya Anadolu'yu boşaltma kararından, çekilme kararından vazgeçti arkadaşlar. Düşene bir tekme de ben vururum dedi İtalya. Devam edelim. Fransa arkadaşlar TBMM'ye 2. İnönü Savaşı'ndan sonra barış teklifinde bulunmamış mıydı? Bulunmuştu. Fransa TBMM'ye sunduğu barış teklifini geri çekti arkadaşlar. Yok dedi barış teklifi falan. Yok dedi, unut onu dedi. Neden? Çünkü yenildin dedi. Düşene bir tekme de ben vuracağım dedi. Ve arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aynı zamanda düzenli orduya duyulan güven zayıfladı. Askere katılımlar azaldı. Askerden kaçmalar, firarlar arttı. Çünkü ordu yenildi. Ve mecliste Mustafa Kemal Paşa'ya ağır muhalefet edildi. Meclis kürsüsüne çıkan Muhalif kişiler Mustafa Kemal'e şunu söylediler. Dediler ki, ey dediler Mustafa Kemal, sen bu işin sorumlususun. Bu işin sorumlusu nerede arkadaşlar? Neden sorumluluk almıyor dediler. Biz Kuvayi Milliye ile birlikte yolumuza devam ediyorduk. Düzenli orduyu sen kurdurdun. Al işte güvendiğin düzenli ordunun hali bu. Eskişehir Kütahya savaşlarında yenildi dediler. Ve bunun sorumlusu sensin dediler Mustafa Kemal Paşa'ya. Mustafa Kemal Paşa sakin bir şekilde söz hakkı aldı, kürsüye geldi ve aynen şu cümleleri söyledi. Dedi ki 1. İnönü Savaşı'nda ve 2. İnönü Savaşı'nda zaferler elde ederken kimse sorumlusunu ya da o işin başarılarını kimseye yüklemiyordu. Yani ortada bir başarı var, bu başarı senin başarın demiyordu kimse bana. Şimdi yenildik ve bütün sorumlu olarak ben görülüyorum. Olsun, sizin canınız sağ olsun. Lakin size bir teklifim var dedi Gazi Mustafa Kemal Paşa. Bana 3 aylığına yasama, yürütme ve yargıyı içine veren başkomutanlık yetkisini verin, ben de size bir vatan armağan edeyim dedi. Tabi muhalif sesler bağırmaya başladılar. Sen padişah mı olacaksın, sen diktatör mü olacaksın dediler Mustafa Kemal Paşa'ya. Mustafa Kemal Paşa tekrar söz aldı. Dedi ki aslında size sunmuş olduğum teklifimi bir irdelemenizi rica ediyorum. Çünkü eğer ben ordunun başında sefere çıkarsam ve elde ettiğimiz savaşları kazanırsak size bir vatan armağan etmiş olurum. Yok eğer kaybedersem de zaten bana muhalifsiniz. Benim gibi güçlü bir rakibi de elemiş olursunuz. Bu sizin için bulunmaz bir tekliftir dedi. Böyle olunca muhaliflerin tamamı bu durumu kabul ettiler. Ve arkadaşlarım, yasama, yürütme ve yargı yetkilerini içine alan başkomutanlık yetkisi 3 aylığına Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e verildi. Hangi savaştan sonra? Eskişehir Kütahya Savaşı'ndan sonra. Hangi savaştan önce? Sakarya Meydan Muharebesi'nden önce değerli kardeşim. Kaç aylığına verilmiş? 3 aylığına verilmiş. Ve arkadaşlarım Mustafa Kemal Paşa başkomutanlık yetkisi ile, bakın başkomutanlık yetkisi ile o çok sevdiği askerlik mesleğine geri döndü. O zaman unutma. O zaman unutma. Şuraya bir geçeyim. Mustafa Kemal Atatürk Amasya Genelgesi'nden sonra Erzurum Kongresi'nden önce askerlik mesleğinden istifa etmişti. Yine aynı Mustafa Kemal Atatürk Eskişehir Kütahya Savaşı'ndan sonra Sakarya Meydan Muharebesi'nden önce o çok sevdiği askerlik mesleğine başkomutanlık yetkisiyle geri döndü. 3 aylığına verildi bu yetki Mustafa Kemal Paşa'ya. Ve Mustafa Kemal Paşa'nın ilk işi ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için Tekalifi Milliye emirlerini yayınlamak oldu. Dikkat et. Bu bir yasadır arkadaşım. Bu bir yasadır.
Yasayı kim çıkarır? Meclis çıkarır. Yasama organı meclistir çünkü. Ama Tekalifi Milliye Emirleri özel bir durum içerir. Gazi Mustafa Kemal Paşa başkomutanlık yetkisinin kendisine verdiği yasama gücünü kullanarak çıkarmıştır Tekalifi Milliye Emirlerini. Yani burada aslında başkomutanlık yetkisiyle yasamanın, meclisin gücünü kullanarak Tekalifi Milliye Emirlerini çıkarıyor. Dikkat et. Tekalifi Milliye Emirlerini meclis çıkarmadı. Tekalifi Milliye Emirlerini başkomutanlık yetkisiyle Mustafa Kemal Paşa çıkardı. Hangi yetkiyi kullandı? Yasama yetkisini kullandı. Peki arkadaşlar, bu Tekalifi Milliye Emirleri ne için toplandı? Ne için çıkarıldı? Ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için. Birazdan ayrıntılarına değineceğim ama öncesinde başka bir şeyden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, öyle bir an düşünün ki ölümünüze ramak kalmış. Ve yine öyle bir an düşünün ki bütün topraklarınız işgal edilmiş. Düşman Ankara Polatlı'ya kadar gelmiş. Top sesleri meclise duyuluyor. Meclis Kayseri'ye taşınma kararı almış. Mustafa Kemal Paşa ne yapıyor biliyor musunuz? Diyor ki yeni kuracağımız devletin eğitimi nasıl olsun? Bunu konuşmak istiyorum öğretmenlerle diyor ve Eskişehir Kütahya Savaşları sırasında 1. Maarif Kongresi'ni düzenliyor. Yahu deli misin be adam? Bu kadar ileri görüşlülük olmaz ki. Bu kadar kendine güven olmaz ki. Ama var işte. Buna deli dahilik de denilebilir bence. Bu bir eleştiri değildir. Aksine bu bir övgüdür. Arkadaşlarım, Eskişehir Kütahya <laughs> Savaşları sırasında Mustafa Kemal Paşa 1. Maarif Kongresi'ni topluyor. Neden? Yeni kurulacak olan devletin eğitimini nasıl yapalım diye öğretmenlere soruyor aslında burada. Burada söyleyeceğim çok şey var ama susuyorum. Arkadaşlar gelelim buraya. Bakın burada puşide-i siyah diye bir bilgimiz var. Siyah örtü anlamına geliyor. Bakın, Bursa'nın işgali ve Bursa'nın düşmana kaybedilmesi üzerine TBMM'nin kürsüsüne, meclis kürsüsüne puşide-i siyah, yani siyah bir örtü örtülüyor. Nerenin kaybedilmesi üzerine? Bursa'nın kaybedilmesi üzerine. Buna dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Puşide-i siyah. Hangi savaştan sonra? Eskişehir Kütahya savaşlarından sonra. Neresi kaybedilince? Bursa kaybedilince. Nereye örtülmüş? Meclis kürsüsüne örtülmüş diyoruz. Şimdi geldik şu Mustafa Kemal Paşa'nın başkomutanlık yetkisiyle çıkarmış olduğu Tekalifi Milliye Emirlerine. Arkadaşlar, Tekalifi Milliye Emirleri ne için çıkarılmıştır derlerse ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için cevabını laps diye vereceksiniz. Baktığımızda her ilçede komisyon kurulacak. Bak, her ilde değil, her ilçede, küçük küçük yerlerde bile komisyon kurulacak. Silah ve cephaneler orduya teslim edilecek. Her aile bir askeri giydirecek. Her aile bir askeri giydirecek mi? Evet.
Giydirecek. Askerin giyecek çarığı yok, çorabı yok, iç çamaşırı yok. Bırakın silahı, bunlar yok. O yüzden her aileye bir askeri giydirme görevi veriyoruz tekalifi milli emirleriyle. Aslında ne kadar da imkansızlıklar içerisinde var oluyoruz, farkında mısınız? Sizden yapmanızı istediğim şey şu. Düşebilirsiniz, yorulabilirsiniz. KPSS sürecinde pek çok şey yaşayabilirsiniz. Bakın şu süreci unutmayın. Yokluktan var oluyoruz bu süreçte arkadaşlarım. Arkadaşlar her aileye bir askeri giydirme görevi verildi. Yetmez. Bak tekalifi milli emirlerine. Yiyecek, giyecek ve makinalı silahların %40'ına devlet el koyacak dendi. Yetmez. Binek hayvanları ve taşıtların, motorlu taşıtların %20'sine devlet el koyacak dendi. Sahipsiz malların tamamını devlet el koyacak dendi. Yetmedi. Zanaatkarların tamamı cephane yapmak için, silah yapmak için, kıyafet dikmek için ordunun emrine girecek dendi. Zanaatkarların tamamı da alındı. Ve halk elindeki araçlar ile en az, bir defalığa mahsus olmak üzere en az 100 kilometrelik bir taşıma işlemi yapacak dendi. Ya hocam, Tekalifi Milli Emirlerini Mustafa Kemal Atatürk yayınladı. Tamam. Başkomutanlık yetkisiyle yayınladı. Tamam. Meclisin yetkisini kullanmış oldu, yasama gücünü. Tamam. Da ayrıntılarını niye verdin bize? Bunlar çıkmaz ki dediğinizi duyar gibiyim. Ama arkadaşlarım daha önce AYT'de sordular bunun ayrıntılarını, maddelerini. Ve insanlar şöyle düşündü. Motorlu taşıtlar mı? Şurada taşıtlar diyor ya. Motorlu taşıtlar mı? O dönemde motorlu taşıt yoktur ki deyip onu işaretlediler. Hayır arkadaşlar, soru öyle çözülmez. Bakın şunları az çok aklınızda tutarsınız zaten. Bu şekilde hangisi tekalif milli emirlerin maddeleri içerisinde yer almaz derse buradan bu soruları cevaplayabiliriz. Fakat şuna dikkat etmenizi istiyorum. Burada tekalif milli emirleri içerisinde bir madde var, son derece önemlidir. Bütün bunlar alınacak ama bedeli sonradan ödenmek üzere alınacak. Yani devlet diyor ki ben senin malını gasp etmiyorum. Şimdilik el koyuyorum, sonra ödeyeceğim geri diyor. Bakın bu çok incedir. Bunu düşünebilmek bile çok incedir aslında. Ve bunun dışında arkadaşlarım daha sonradan ödenmesi için Tekalifi Milliye Komisyonları kuruluyor. İnanır mısınız, bir kişi bile gidip ben şunları vermiştim geri istiyorum demiyor. Yani biz burada yokluktan var oluyoruz arkadaşlar. Ne silah var, ne cephane var, ne adam akıllı kıyafet var, ne yiyecek var. Kendi kendimizle direniyoruz, çabalıyoruz, birlik oluyoruz ve bu savaşı kazanıyoruz. İşte bu savaşı derken muharebeler döneminden bahsediyorum. Ve arkadaşlarım biliyorum KPSS süreci, AYT, TYT süreçleri gerçekten çok sancılı süreçler. Kendimden biliyorum. Ben 6 yıl boyunca taşımalı eğitimle gittim geldim okula. 1,5 kilometre sabah yürüyordum, 1,5 kilometre akşam yürüyordum.
Buna rağmen çalışmaya, okumaya özen gösterdim. Hep ailem çiftçiydi benim de. Ve ilerleyen süreçte bir Anadolu Lisesi'ne gittim. İyi de bir Anadolu Lisesi'ydi. Gerçekten takdire şayan öğretmenlerimiz vardı. Sonraki süreçte Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Tarih Öğretmenliği bölümünü kazandım. Gerçekten iyi sınıf arkadaşlarım vardı. İyi bir eğitim aldım ve sonraki süreçte de KPSS'ye hazırlanmaya başladım. O süreçte inanın bana 1,5 sene önceden amcam da hayvancılıkla uğraşıyor. Ona demiştim ki bir amcamda koyun var, bir amcamda keçi var. İkisine de 100'er lira para verdim. Bana birer tane yavru ayırın dedim. Birinden oğlak, birinden kuzu aldım. Neden? Bunu sonra dershane parası falan yaparım, kitap parası yaparım diye. 1,5 sene sonra onlar kurbanda satıldı da ben onları kitap parası yaptım şeklinde. Evet, gerçekten insanlar güllük gülistanlık ortamlarda okumuyorlar. Ama gerçekten inanırsak ve başarırsak bunlar bizim önümüzde hiç engel değil. Bak matematiği bilemem. Konuşamam matematik hakkında, haddime değil. Ama arkadaşlarım yemin ederim şunları yapmak çok zor değil. Çabalayın. Gerçekten özverili olun. Olduğunu göreceksiniz. Dinleyin ya. Ücretsiz sunuluyor bu videoların sizi tamamı size. Dinleyin. Olmadı mı kardeşim? Al bir daha başa. Para alan mı var senden? Bir daha dinle. Anlaştık mı? Ama lütfen dik dur. Düştükçe dizlerin kanasın ama sen daha güçlü ayağa kalk lütfen. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eskişehir Kütahya Savaşları'nı bitirdik. Şimdi de Sakarya Meydan Muharebesi ile yola çıkıyoruz. Kim var ordunun başında? Başkomutanlık yetkisiyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk var değerli arkadaşlarım. Hadi bakalım.